İnsanın eşine karşı hissettiği her türlü duygu ona olan sevgisini ve aşkını etkiler. Karşılıklı olarak ilişkiyi koruma ve geliştirmeye dair çabalar da aşkı büyütür ve sürekli kılar.
Sanatın ve sanatçının en büyük hazinesi çağlar boyunca hep aşk olmuştur. Destanların, efsanelerin, romanların, hikayelerin ve şiirlerin bitmeyen hazinesidir aşk. İki cinsi birbirine bağlayan en güçlü duygudur aşk. Aşklar her zaman evlilikle sonuçlanmayabilir ama aile çatısının kurulmasında aşkın pek çok insan için başlangıç noktası olduğu inkar edilemez. Aşkla sevgi aynı şeyler mi yoksa ayrı şeyler mi? Farklı bir tartışma konusu. Sonuçta herkes kendi dünyasında bir karşılık buluyor kavramlara. Mesele gönül işi olunca fazla söze de gerek kalmıyor.
Sevgi daha farklı, aşk daha hani büyük bir şey diye düşünüyorum açıkçası.
Sevgi önceliklidir. Aşk gelip geçici.
Aynı şey değil. Çünkü sevgiyi herkese karşı duyabiliriz ama aşkı bir kişiye karşı duyabiliyoruz yani.
Sevgidir.
Tutku.
Güven.
Aşk şart değildir bence.
Şart.
Yani saygının olduğu ilk basamakta aşkın yeri yok.
Sevgi emek ister. Sevgi, insanı yakın ilgi ve bağlılık göstermeye yönelten duygudur. Eşe duyulan sevgi, kişinin eşine karşı içinden geçirdiği duygu ve düşüncelerden etkilenir. Örneğin kişinin eşine karşı hissettiği koruma, ilgi, şefkat, saygı gibi olumlu duygular da nefret, öfke, suçlama, kırılmışlık gibi olumsuz duygular da sevgiyi etkiler. İlişkinin başlangıcında, örneğin nişanlılık ve yeni evlilik evrelerinde daha yoğun olarak yaşanan ve gösterilen sevgi, hayatın rutin koşturmacası içerisinde sıradanlaşırsa çiftler birbirlerine sevgilerini yeterince sergilememeye, bu konuda yeterli ihtimamı göstermemeye başlarlar.
Evinize kıymetli bir çiçek getirip koyduğunuzda onun ilk günkü gibi güzel ve hoş kokulu kalmasını istiyorsanız ona bakmanız, ona özen göstermeniz, özveriyle zaman ayırmanız gerektiğini bilirsiniz. Aksi takdirde dünyanın en güzel çiçeği bile olsa zamanla solup gidecektir.